İstanbul ikinci altısı için birlikteyiz. Herkese iyi pazarlar diliyorum. Altının ilk ayağında üç numaralı Fırtınalar Diyarı ve iki numaralı Halay'dan çok iyi bir yarış bekliyorum. sekiz numaralı Hürüçan, on numaralı Beren Kız daha sonraki ihtimaller olacaktır. Altının ikinci ayağında küçük kuponlar üç numaralı Didi Rumaju'yu tek yazabilirler. sekiz numaralı Minik Anne ve yedi numaralı Markis ben mutlaka yanına ekleyeceğim. Eğer tuttuğunuz at varsa siz de ekleyin. Bu ayak bence günün en zorlu ayağı olacak. Altının üçüncü ayağında bu mesafede daha evvel yarış kazanan dokuz numaralı Fuat Ağa ve Niğbolu'da iyi koşan üç numaralı Fış Fış, on numaralı Haznedar ve beş numaralı Soydere birlikte değerlendirelim. Altının dördüncü ayağında dört numaralı Dream Twice'ı tek yazmayı düşünüyorum bugün için. İyi koşacağını düşünüyorum. iki numaralı Babali ve altı numaralı Bay Boytomo daha sonraki ihtimallerim. Altının beşinci ayağında kimi yazarsanız yazın, tek tuttuğunuz yoksa yedi numaralı Oppenheimer'ı mutlaka yazın. iki numaralı Altan, üç numaralı Borego, dört numaralı Kaptan Marshall ve altı numaralı Madcap daha sonraki ihtimaller. Altının son ayağında başları geniş tuttuğum için ben iki numaralı Bertan Han'ı tek yazacağım. bir numaralı Bazilo, sekiz numaralı Azeri Damat ve dört numaralı Üstün Kız. Şayet geniş kupon yapıyorsanız mutlaka rakiplerini değerlendirelim. Benim naciz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Ancak Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır demişti atamız. yüzüncü yılını kutluyoruz. Nice yüzyıllara inşallah Cumhuriyetimiz kutlu olsun. Hepinize iyi günler.